Tamam, üzülme bu kadar. Bir dahaki ay evleniriz.
Tamam Ömer, baksana yani. Bir öncekinde ne güzel hemen almıştık tarihi. Şimdi ne oldu da vermiş?
O zaman ama bir çift iptal etmişti, o günü vermişlerdi bize. Hoş biz de evlenemedik. Uğursuz günmüş.
Evet, Oğulcan içmeseydi şu an evliydik ama. Bak bu bir ay içinde karşıdan karşıya geçerken bile soluna sağına on bin kere bakıyorsun, tamam mı?
Başıma bir şey gelir diye mi korkuyorsun sen?
Ay evet. Elimde olsa seni eve kilitleyeceğim. Dışarı çıkartmayacağım.
Asıl isteyenin bu olduğunu biliyorum ama abartma.
<laughs> Ama doğru söylemiyor muyum? Baksana ne zaman mutlu olsak, ne zaman gülsek başımıza kötü bir şey geliyor.
Doğru, pek şanslı bir adam sayılmam ama hastaneye düşmeyeceğim, ölmeyeceğim. Bir dahaki ayda evleniyoruz. Söz.
Dahaki ay nikah memurunun karşısında ve kolumuz alçıda gözümüz bandajlı falan çıkacağız diye korkuyorum ya. Böyle acıdan evet bile diyemeyeceğiz.
Yani olmaz diyemiyorum. Olabilir. Öyle bir durumda yani. Bu senaryo yaşanabilir.
Şunu mu döktürsek?
Hiç bilimsel değil.
Ama nazar boncuğu bak gerekiyor.
Kızım o da aynı şey. Ama tamam, çok istiyorsan takalım da bir yandan da gidelim, işe geç kalacağım hadi.
Benim de iş bulmam lazım işte. Ne bileyim restoranın mutfağında falan çalışırım, bir şey yaparım.
Yakışır sevgilime olur ama bir yandan gidelim, yoksa sadece sen tek çalışmak zorunda kalacaksın, kovulacağım.
Tamam. Tamam. Bunu söyleyeceğini gitseydik giderdik şu an.